Hiç belli olmaz o bizi, biz onu çok seviyoruz. Abone olduktan sonra bildirimlerin tümünü açalım hadi yayına. Yayına. Yapacağı hiç belli olmaz o bizi, biz onu çok seviyoruz. Abone olduktan sonra bildirimlerin tümünü açalım hadi yayına. Hazır mıyız gençler? Black Mehmet'i yayın açmış, hadi gidelim. Hazır mıyız gençler? Da yetmez. Instagram, TikTok, WhatsApp'tan paylaşalım. Açmış, hadi gidelim. Ne zaman çekiliş da yetmez. Instagram, yapacak hiç belli olmaz o bizi, biz onu çok seviyoruz. Abone olduktan çekiliş bildirimlerin tümünü yapacağı hiç belli olmaz o bizi, biz onu çok seviyoruz. Abone olduktan sonra bildirimlerin tümünü açalım hadi yayına, yayına, yayına.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni mod gelmiş bildiğiniz üzere kısa bir deneme yapacağım. Normalde yayın açamayacağım. Bir iki gün e, işlerim var. Hemen şöyle bir iki maç sizinle yapalım. Siz de bir görün. Öyle hemen bir giriş. De oyunu bir maç attım. Tam çözemedim gibi bazı şeyleri.
Gel bir bakayım. Cücü.
Gel bir bakayım çocuğum diyor. Şu tümünü de kapatalım. Aleykümselam Kenzo. Şimdi yanlış bilmiyorsam suyun içine atlamamız lazım galiba. Canlanma veriyordu değil mi orada? Tam şuraya. F'i versin atlayalım. O siyah neymiş lan öyle? Siyah bizi takip ediyor. Güncelleme tam oturmadı.
Hmm, bu nasıl bir sistem? Nereye atıyor? Nasıl yapıyor? Bari silah verseydin kanka. Tamam uçuyorsun, güzel uçuyorsun. Tamam. Adam üstte mi altta mı? Hayır. <laughs> Kötü öldük ya lan. Şurada da birkaç yer vardı. Şuraya bir gitmeyi çalışacağım. Silah tutturamadım. Adamın tepesine düştüm. Aleykümselam Yasin'cim. İdare ediyoruz kral. Şurayı da bir çözelim. Adam var. O sanki orada bir şey mi açtı, aşağı mı gitti arkadaşlar? Orada bir şey yapıyor galiba. Suyun altına mı gitti o? Hmm. Ama buradaki nereye gitti? Bana o lazım. Aldım sesi. Size bir şey diyeyim mi? Ne yapıyorsun? Burada bir kişi var, pusuyor ya. Öleceğim ama neyse. Oğlum balina malina.
Adam hala geziyor. Sesini alıyorum, kendisi yok. Bak gerçek sesini alıyorum, kendisi yok. Aynen bak, duydunuz mu? Şurada bence arkadaşlar. Çıkamadım oraya. Abi sesi burada ya bunun. Bak sıçrıyor. Nereye çıkmış olabilir bu? Hadi dostum. Oğlum sen neredesin? Beni şizofren ettin daha. Nerede? Ne? Beni manyak etti bu ya. Heykel düşmüş lan. Adam burada. Beni delirttin kardeş ya. Vallahi var ya, veremedin beni. Bunlar ne işe yarıyor? Ben diyorum bunun sesi nereden geliyor ya? Neydi? Şey, şu ne işe yarıyormuş? Ha, şu bir tane oynatma vardı, ona mı benziyor? Bir girelim. Biz işte yeni yeni çözüyoruz daha iki.
Varmış. İyi. Buradan çıkış yok mu? Ana. Ben o çocuğu vurdum. Aşağıda da öldü. Kardeşim buradan nasıl çıkacağım? Bana onu göster. Bunun altı var bilmiyorum. Aynen. Tamam, ben buradan geldim. Biri beni buradan çıkartsın ya. Allah için. Güncellemeler falan inmemiş. Ne işaret gözüküyor ne başka bir şey. Ben şuradan mı geldim? O buradaydı galiba. Galiba buradan geldim. İki yer varmış. Eğer buradan çıkarsam aynen iki yer varmış. Lan deli oldum. Sesi geliyor. Kendisi yok piyasada. Abi bir dakika. Canımı fullleyeyim. Şu boostlarımızı fullleyelim mi? Sen bir full gez. Sonra neyimiz var? Şunumuz var. Şuna da bir bakacağım. Hmm. Bak sür çalışmıyor. Bu kadar mı yükseliyor? Hmm. Biz bunu WoW haritası yaparken ekleriz arkadaşlar. Şurada bir şey var. Aha şurada çatışıyorlar. Aha dürbün çalışmıyor. Dürbün çalışmıyor lan. Vallahi dürbün çalışmıyor gençler. Bak onu gördüm orada da. Ha şöyle maç yapalım da. Ne suyun altı ne suyun üstü. Şu beni tepe, şey, tepeleyecek diyor, markalayacak. Hı hı. Bak bir de tutamağım olsaymış.
Şu ikisinden birini almam lazım. O açık ve net. Açılıyorlar. Basın basın. Başka bir alternatifiniz yok zaten. <clears throat> üç beş kişi açılıyordu. Abi çıkacağız çıkacağız da nasıl çıkacağız? Hmm, tamam gördüm seni. Amaksız çok kötü ya. Araya aldılar onlar beni. Ben biliyorum ya. Araya aldılar, çıkamayacak. <clears throat> Çok çok karışık bir şey yapılmış. İnşallah çözeriz. Evet, son bir maç daha atalım. Güncellemelerin hepsi inik de işte iki üç gün tekrar sürer arkadaşlar.
Açacağız artık. Yo, daha yeni oynuyorum ya. İkinci maçım mı, üçüncü maçım öyle bir şey. Oradaki ses beni ama bir tanesi üç sefer canlandı, onu gördüm yani. <clears throat> Bununla bir rank kodu şey grup kodu yaparız ya ileride. Kesin anasını satayım. Buldunuz tek. Beni oradan çıkarmadılar. Aman yarabbi. Evet. sekiz yüz diyor lan. Ne anlatıyor bu? Olayı da çözemedik, yerini de çözemedik. Galiba yavaş yavaş alışacağız. Baksana daha siyah ekranlar falanlar filanlar çıkıyor. Çözülür abi. En az üç dört günü var. Hadi. Oğlum yürüsene. Çok kill alınır. Beşinciyi alamadık. Şimdi canım kardeşim nereden geçiyorsun? Şuraya bir işaretleyelim. Bunu nasıl bir sistem? Çatısı mı? Şurası uygundu bence ya. Şurada coverlık yer vardı. Bak bir canlanma da daha var diyor. Yine kardeşimizin biri geziyor.
Çok sandık var. Belki tutulabilir arkadaşlar. Keşfedildikten sonra. Yani diğer moddan kat kat iyi. Şunlar ne oluyor bu? Bir ışınlanma beklerdim yani burada. <clears throat> Bu olayı sevdim. Bak şu olayı sevdim. Bunu sevdim. Bununla ne yapabiliriz? Bunu sevdim. Buna bir iki tuş atarsak tamam olur gibi. Neyse. Devam. Lootumuzu bir yapalım. Sesi duyuyoruz. Yine aşağıda galiba. Şöyle bir bekleyeyim. Aha. Balina. Balina ne işe yarıyor? Şu kardeşimize buradan giriyorduk değil mi? Yok ebenin nikahı ya. Ne biçim pusmuş lan. Suya atladı değil mi? Merhaba. Bir kişi daha var ama.
Bunlar bize oyun oynatmayacak. Araç. Bak o da ses oluyor. Buradan giriyorduk. Senin ben. Senin ben. Ağzına yerim ben. Evet arkadaşlar, böyle böyle alışacağız. Dediğim gibi üç beş gün bir işim var. Biraz yoğunum, biraz işlerim var. Fırsat buldukça açmaya çalışacağım. Şimdilikten izleyen ve beğenen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.